İşte geldik çocuklar.
5 dakikacık daha.
Hadi ama çocuklar, bu size anlattığım büyük sürpriz.
Sürpriz mi?
Geldiğimiz yer, sıkı durun. <laughs> Çamur koşusu.
Eğlenceli durur. Ben kalktığı zaman kalkacağım.
Ya, biri çamur mu dedi?
Merhaba, biz Tennyson'larız. Ben Max.
Ben de Gwen.
Adım Ben ve çamur tutkunuyum. Bir nevi çamur uzmanıyım. Çamurunuz yerel kaynaktan mı yoksa belli şeyler mi kullanıyorsunuz?
Çamurumuz %100 yerli. Bence özellikle ilk çukurdaki çamurda çok eğleneceksiniz.
Hepsi bu kadar mı?
Hayır, her biriniz bu bileklikleri takmalısınız.
Oo, çok şık. Bu ne için?
O küçük bir izleme cihazı. Patronlar koşucuları görüntülemek istiyor. Onun gibi bir şey.
Bana müdahaleci gibi geldi.
Müdahaleci derken hangimizin iyi olduğunu göreceğiz mi demek istedin? O zaman haklısın. Çamurda görüşürüz kuzen.
Suratını çamura öyle bir gömeceğim ki.
<laughs> Çocuklar işte. <laughs>
Affedersiniz, bitirdiniz mi?
Aa, evet, buyurun.
<laughs> Ben 3. Troy Harrington. Bunlar da muhteşem torunlarım Spencer ve Madison.
Bir geyiğiniz mi var?
<laughs> Tanrım hayır. Böyle görkemli bir hayvanım olduğunu iddia edemem. Onu dikenli çalıdan kurtardık. O da bizi tura çıkararak karşılığını vermiş oldu. Özgür ol dostum. Namaste. Hadi acele edersek yarıştan önce biraz tai chi yaparız çocuklar.
Yaşasın ruhsal aydınlanma. Bence sen kazanacaksın.
Bu imkansız. Sen benden çok daha hızlısın.
Sen bir salyangozsun.
Hayır sensin.
Hayır sensin.
Beşlik çakma provası yapalım. <laughs>
<laughs> Çocuklar işte.
Merhaba insanlar, yani hanımlar ve beyler. Büyük bir fiziksel stres yaşamak üzeresiniz. Lütfen normal insan karşılığı verin.
Ne tuhaf bir başlangıç.
Şimdi zararsız bir silahı havaya aktaracağım. Siz de bu esnada test alanına bırakılacaksınız. Yani atletik parkura yani.
Tamam, kesin yanlış olan... Aa, ne?
Umarım işe yarar. <laughs> Umarım son rekorumu kırmayı başarırım. Tekrar merhaba. Beni umursama. Kayıttayım. Bitişte görüşürüz.
Sanki kaydın umurumda da. Her neyse işte.
Bunu yapmak üzere olduğuma inanamıyorum. Hey hey, kadın haklıymış. Bu çamur bir harika.
Hey, üstünden geçmeye utanma. Sana yardım ederim ama önce minikleri geçirmem gerekiyor.
Hey kuzen, kalıpların dışında düşün. Ha, ha.
Kalıpların dışında düşün ha? Kalıpları yıkmayı tercih ederim.